Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Çok geç bir açılış yapıyorum. Anca fırsat bulabildim. Şu anda İzmir'deyiz. İzmir Urla'dayız. Çok erken bir saatte çıktık. Saat 6.30 gibi bir şeydi. Geldik ilk başta tabii ki çok planlı gelmediğimiz için her zamanki gibi kalacak yer ayarlamaya çalıştık. Kamp yerlerine baktık fakat bir de Ordu evini aramak istedik bu sefer. Ordu evinde de 2 günlük boş yer varmış. Buraya geldik biz de şimdi. Eşyalarımızı falan yerleştirdik, koyduk. Sonra tekrardan devam ettik yolumuza. Güzel bir sahile denk geldik. Biraz denize girdikten sonra da çıktık. Şimdi de ne yapsak diye düşünürken dedik hani Alaçatı'ya gidelim. Akşam güzel oluyor zaten oralar. İlk defa göreceğiz biz de. Ben de artık bir video açılımı yapmak istedim. Hızlı hızlı hazırlanalım. Daha fazla karanlık olmadan bir an önce gidelim.
On top, boy, I take it like a hold up. Gon' give it to me, baby, don't stop. A body like a drum. Body, I create the world in the womb I am. Make her the pearls, make her the man.
Ve biz hazırız. Tabii ayakkabılarımızı giyeceğiz aşağı inince. <laughs> O zaman hadi Alaçatı'ya gidelim.
There's places I could take you. Lost in the dream of what comes after the afterlife. Body, your body like a bass drop. Gon' give it to you.
Alaçatı'ya geldik ve ben ilk durak olarak her zamanki gibi magnet alacağım. Magnet aldıktan sonra devam edeceğiz. Baya bir kalabalık ama herkes maskeli. Bu güzel bir durum. Gezeceğiz, bakacağız. Kumrusu meşhur biliyorsunuz, o yüzden kumrunun tadına bakacağız. Ardından dolaşmaya devam <laughs> edeceğiz. Kameramanım da çok iyi yalnız.
Evet.
Öyle hadi devam edelim.
Got a lot to say, 'cause I back it up. So appreciate I could back it up. Heaven on the way, don't you know I'm up? So up, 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 so up, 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 up. If you wanna wake up, there's places I could take you.
Evet, bayağı bir gezdik. Tenha bir yer buldum ki video çekmek için çünkü aşırı ses var içeride. Hatta şu an hayatım telif yiyebilirim değil mi? Mehmet Bey. Şşt. Yoruldun değil mi? Ben de yoruldum ya. Saat 22.43. Biz daha yeni akşam yemeği yiyeceğiz. Geçiştirmiştik yani, öğle yemeği yedik. Sonra akşam da bu saati buldu yani. Zaten Urla'dan buraya gelmek o kadar sıkıntı ki. 5'te kalktığımız için de aşırı uykumuz var gerçekten. Şu an çok halsiziz. Buraya gelmişken bir kumru denememek olmazdı.
Alaçatı kumru.
Aynen, Alaçatı kumru deneyeceğiz.
I am of the greatest, the great I am.
Şimdi size durum güncellemesi vereceğim.
İşte bir sakızlı mıydı? Dondurma alabilir miyim? Bu meşhur olan. Hangisi?
Efendim, damla sakızımız yöresel olarak meşhur. Onun dışında bizim bal bademimiz çok güzel. Meyvelilerde oldukça iddialıyızdır.
Hmm.
Çünkü sorbedir. İçinde süt bulunmaz. Meyvenin direkt kendisinden yaparız biz bunu.
Bal badem.
Size kumrunun daha açıklamasını yapamadan, yorumlamasını yapamadan buranın meşhur olan damla sakızı dondurmasını denemeye karar verdik.
Karadut, limon.
Damla sakızı dondurmanın yanında aynı zamanda buranın da çok övdükleri bal bademli dondurması varmış. Onları da deneyeceğiz. Eğer mide fesatı geçirmezsek geliyor.
A body like a drum. Body,
Evet, sizi en son Alaçatı'da bıraktık ama artık hiç halimiz kalmadı. Bir an önce odaya gidip yatmak istiyorum. Benim makyajım da var aşkım ya. Bu şarkı ne ya? Uykulu uykulu.
Boş ver hayatım. Ne yapacağım makyaj?
Şey, rüya gibi değil mi? Işığa bak.
Ya mı?
Bu bir rüya. Bu bir rüya. Aşkım şu an uyuyoruz aslında. Uyku çok güzelmiş. Şimdi yatağa geçtim. Makyajımı temizledim arkadaşlar. Yani yüzümü yıkadım ve göz makyajımı temizledim. Daha mı sormayın. Tabii ki gece yatarken olası bir deprem için ruj sürmüyorum. Yani öyle bir alışkanlığım <laughs> yok. Manyak mıyım öyle bir şey yapayım ya. Çıkmayan ruj olduğu için kaldı. Yapacak bir şey yok, kalsın. Artık yatmak istiyorum. Kaç saattir ayaktayız yani. Bayağı bir yorgunum. Yarın planımız ne olur bilmiyorum. Rejicim durur musun bir yerinde? Yarın size görüşürüz. İkinci günden günaydın arkadaşlar. Biz şimdi orada evinden ayrıldık. Normalde 2 gün kalacaktık fakat vazgeçtik. Çeşme tarafı çünkü bu tarafa uzak. Dün gece fark ettik bunu. Alaçatı'ya gittikten sonra yani bayağı bir mesafe var arada. O yüzden orada bir yer bulup kalmaya karar verdik. Boyozu meşhur buranın. Biz de buraya gelmişken bütün meşhur şeyleri denemeye çalışacağız. Genel olarak zaten meşhur şeyler derken hep böyle yemek falan oluyor farkındaysanız. Ama hep yemekleri meşhur, yapacak bir şey yok. Zaten meşhur gezilecek yerleri biz geziyoruz. Şimdi biz bir boyozlarımızı alalım, deneyelim. Sonra yolumuz istikamet Çeşme. Evet, boyozlarımızı aldık. Bir tane sade, bir tane çikolatalı aldık. Boyoz hakkındaki düşüncelerimi söylüyorum. Her yere döküldüğü için <laughs> üstünü çırpıyor. Güzel. Milföy hamurunu seviyorsanız gayet güzel. Ya tabii bizim aldığımız yerle de kaynaklı olabilir yani. Gerçek olan bu olmayabilir, bilmiyoruz. İlk defa yedik biz. Ama genel olarak güzel. Milföy hamuru güzel şey zaten.
Hı.
Arkadaşlar bu sefer de tekrardan Alaçatı'ya geldik. Çeşme'de sahile gidecektik ama gitmeden önce bir kalacak yerimizi belirlemek istedik. Dün Alaçatı'da gezerken butik oteller çok hoşumuza gitmişti. Burada kalmak istedik bu sefer. O yüzden ilk başta kalacak yerimizi ayarlamak istedik buraya gelip ardından sahillere gideceğiz. Ve şimdi geldik, yerleştik sayılır, üstümüzü falan değiştirdik ama buraları dağıtmadan önce size bir oda turu yapmak istiyorum. Bu arada buranın adı da Aura Otel. Evet, şöyle bir koridoru var. Böyle merdivenlerden çıktıktan sonra şu şekilde ilerliyorsunuz. Şu şekilde dizayn edilmiş şeyler de var koridorlarında. Özellikle şu halıyı çok beğendim. <laughs> Favorim oldu. Bizimki 10 numaralı oda. Farklı farklı oda seçenekleri var tabii ki. Şu şekilde giriyorsunuz ilk başta. Mehmet Bey var burada. <laughs> Girer girmez şurada bir lavabosu var. Bu şekilde. Lavabodan ilerlediğimizde en sevdiğim bitkiler tabii ki var dizayn olarak. Bu şekilde bize yetebilecek kadar bir dolabı var. Tekrardan Mehmet var. <laughs> Ve yatak kısmı benim en çok hoşuma giden kısım özellikle burası zaten. Çok tatlı. Alaçatı otellerinin genellikle zaten bu tarz dizaynları var. Şöyle bahçesi de şu şekilde. Şuralarda da kalmak için yerler vardı. Bize ilk başta şurayı önerdiler. Fakat hani ben bahçede oturanlar olur belki gece rahatsız olabiliriz ihtimaline karşı istemedim. Bu şekilde de bahçesi var. Şu an için Alaçatı'dayız ve biz hazırlandık artık daha fazla geç olmadan bir denize gidelim, bir denize atalım kendimizi. Bakalım. Ve böyle internette çok methedilen bir koya geldik. Altın plajı diye geçiyor burası da. Yine Çeşme'ye ait. Gerçekten denizin rengi umarım belirgin olarak size de gözüküyordur. Çok güzel gözüküyor. Ben tam buradan denizin dibini görebiliyorum. Burada da bayağı rüzgar var ama deniz benim çok hoşuma gitti ya. Tam buradan denizin şeyini görebiliyorum.
Heaven on the way, don't you know I'm up? So up, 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 so up, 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 up. If you wanna wake up.
Denize nazarımız değdi arkadaşlar. Dalga başladı diye ama baksana geri bitti dalga.
Yok yok.
Tam dalga başladı diye açarken yine azaldı yani.
Ama belli bir yerde dalga falan gözüküyor değil mi?
Evet evet. Enteresan bir şekilde dalga bu tarafa doğru gelmesi gerekiyor ya kıyıya. Ama biz yüzerken dalga ortaya doğru gidiyordu. Ya dalga değil de tabii ki hani bu şekilde ufak ufak dalgalar. Ne güzel ya dedik, dalga yok falan filan böyle sevinirken denize nazarımız değdi. <laughs> Ama yani o kadar güzel, o kadar berrak bir yer ki. Çok güzeldi ya.
Çok keşfedilmemiş.
Bir saat falan yüzdük yani. Bir saat sürdü değil mi hayatım?
Ama keşke bence biraz daha belediye yani keşfedilse de buralar bir düzenlese bence.
Evet evet.
Şuna baksana.
Şöyle bir durum var ama <clears throat> girdiğim en soğuk denizdi.
Aynen soğuk.
Buz gibi, buz buz.
Soğuk denizlerde yüzdük.
Gençleştik, gençleştik arkadaşlar. Ay. Bize yine yol göründü. Hadi bakalım. Güzeldi. Burayı beğendik. Gerçekten çok güzeldi. Buz gibiydi. Buz buz. Ama çok güzeldi. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Evet. Yemek için hazırlandık ve gidiyoruz. Hadi gel. İnelim artık.
Got a lot to say, 'cause I back it up. So appreciate I could back it up.
Maskeliler yolda. Ve şimdi Alaçatı'da olduğumuz için yine Alaçatı gezisi yapacağız. Akşam yürüyüşü. Önce bir yemek yiyeceğiz. Nerede yiyeceğimiz karar veremedik ama buradaki mekanlardan birinde yemek yedikten sonra yürüyüş yapacağız. Aynı dünkü gibi yani, değişen bir şey olmayacak.
Body, your body like a bass drop. Gon' give it to you, baby, don't stop. I body, your body like a drum. Body, on top.
Bir şey değil mi? Ben eczaneden normal şeyi de 25 almıştım. Keşke Blixtex alsaydım.
Aşkım tatilde de buraya geldik ya. Tatildeyiz abi biz, tatil. Tatil. Tatil.
Sıra bekliyorum. Ne? Tatilde böyle ihtiyaçlarım olamaz mı?
Yine sıra bekliyorum.
Ne sırası bekliyorsun?
Yaklaşmıyorum, bir bekliyorum bir dakika yani.
Neyim var?
Sen çık dışarıda bekle hadi beni. Hadi.
Hani bana pantolon alacaktık.
Alalım. <laughs> Ama sana göre butik yok burada. <laughs> Yapacak bir şey yok. Sana bize göre gratis bile var. Hadi ya. Gitmiyorlar.
Ne yapıyorsun? Ne bekliyorsun?
Yine sıra bekliyorum. İçeri biraz boşalsın diye.
Ha, ama sıranı kaptılar herhalde.
Bu beni üzer. Evet, bayağı bir yürüdükten sonra tekrardan oturduk. Burada Furun diye bir yer varmış meşhur. Oradayız şu anda. Bu Alaçatı'yı çok sevdim ben ya. Böyle şen şakrak. Ve ünlü görebiliyorsunuz çok çok. Mesela şu an karşımızda tam yan masamızda Yılmaz Vural var. Teknik direktör olan var ya. O var. Yani birçok kişiyi görebiliyorsunuz. Öyle. <laughs> Mutlu musun?
Evet.
<laughs> Tamam.
Video mu çekiyorsun?
Evet. <laughs> Ama çok tatlı değil mi?
Hocalar ya.
Nasıl güler yüzlü.
Şimdi soracağım Bursaspor transferi nasıl diye. Herkes beklesin, benden açıklama beklesin.
<laughs>
Bursa'ya gidecek mi gitmeyecek mi? Şok şok şok.
Evet, yuvaya dönüş. Bugün de bitirdik. Ve canlar bir vlogun daha sonuna geldik. Bayağı değişik bir vlog oldu. Yani nasıl vlog oldu bilmiyorum. Oradan çektim, buradan çektim. Umarım güzel çekimler yapabilmişimdir. Eğer yapamadıysam da affola. Burada sonlandırıyorum. Devamına yarın tekrar yeniden başlayacağım. Eğer bunu daha devam ettirirsem çok uzun olacağını düşündüğüm için burada sonlandırmaya karar verdim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.